Yeni sezonda şampiyonluk hedefini yine en tepeye koyan Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmek için Avrupa piyasasında adeta seferberlik ilan etti. Ali Koç başkanlığındaki yönetim taraftara büyük heyecan yaratacak yıldız transferlerle hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da iddialı bir takım kurmak istiyor. Sarı lacivertliler özellikle hücum hattına dünya standartlarında bir golcü eklemeyi hedeflerken bu doğrultuda birçok yıldız isimle temasa geçti. Listenin ilk sırasında ise geçtiğimiz sezon Lig 1'de Lille formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Jonathan David yer alıyor. Gol yollarındaki etkinliği ve bitiriciliğiyle Avrupa devlerinin de transfer radarına giren Kanadalı yıldız için Fenerbahçe tüm imkanlarını zorluyor. Ancak transferdeki şartlar sarı lacivertli yönetimin elini oldukça zora sokmuş durumda. Jonathan David'in menajeri tarafından iletilen talepler bugüne kadar kulüp tarihinde örneği az görülen büyüklükte. Başta Juventus olmak üzere birçok Avrupa devinin de peşinde olduğu golcü futbolcu 9 milyon euro yıllık maaş ve tam 15 milyon euro imza parası talep etti. Bu rakam geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder ve Diego Carlos transferlerinde ödediği bonservis bedellerine neredeyse eşdeğer. Geçen sezon Lille formasıyla tam 49 maça çıkan ve 25 gol, 12 asistlik etkileyici bir istatistik yakalayan Jonathan David sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın da en çok konuşulan golcüleri arasında. Fenerbahçe yönetimi transfer için farklı formüller üzerinde çalışsa da oyuncunun talep ettiği yüksek ücretler transferin önünde büyük bir engel olarak duruyor. Ali Koç ve yönetimi Jonathan David'in kadroya katılmasıyla takımın hücum gücünün Avrupa seviyesine yükseleceğine inanıyor. Ancak bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği önümüzdeki günlerde yapılacak pazarlıklar ve yıldız oyuncunun son kararıyla netlik kazanacak.